Selamünaleyküm beyler, bayanlar. Hepiniz Yakup TV TikTok kanalıma hoş geldiniz. Şeref verdin, şeref verdiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yine tadım videosuna daha hoş geldiniz. Bugünkü çok güzel smoothie'miz ne üzerine olacak? Enerji içeceği üzerine olacak. Bugün enerji içecek smoothie'si yapacağız. Birinci ürünümüz arkadaşlar enerji içeceği diyor ama Red Bull Hindistan cevizlisi. Hemen gösterelim. Vakit geçmeden arkadaşlar seri seri videomuza geçelim. Sarmadı beni. Dökelim. Zaten rengi bile, baksana rengine. Hindistan cevizi nasıl mavi oluyor? Rengi bile sahte ya. Bunun her şeyin sahtesini yapıyorlar ya. Red Bull Tropical. Hemen gösterelim arkadaşlar. Videomuza geçelim. Seri seri. Bakalım Tropical nasıl? Şurup gibi lan bu. Portakal şurubu gibi. Hani oluyor ya. Hani oluyor ya, hastalandım mı portakal şurubu C vitamini içiyoruz. Onun gibi olmuş. Bu da beğenmedim. Hiç hoşuma gitmedi. Dökelim. Yani bir de bunlara para verenler var ya. Bir de bunlara deli gibi para verenler var. Lan ben bunu var ya, hayatta aramam. Ne lan bu? Yapay. Bir de enerji içeceğiymiş. Kaybolun lan buradan. Ne enerji içeceği? Diğer ürünümüz arkadaşlar. Şeftalili Red Bull yeni çıkan serisi. Görün arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Seri seri. Şeftali severim. Bakalım bu nasıl? Bu daha iyi gibi hepsinden. Ama döküyorum.
Evet, bu da bitti. Ve geçelim son ürünümüze. Bu da son ürün arkadaşlar. Bu neymiş? Yaban mersini. Red Bull yaban mersini. Gösterelim arkadaşlar. Seri seri videomuza geçelim. Bakalım bu nasılmış? İğrenç. Ya ne yaban mersini? Hepsi boya be. Hiç sarmadı beni bunlar. Dökelim. Hepsi boya, hepsi boya, hepsi. Oh. Yeah. Son olarak da arkadaşlar içine Fusti şeftali suyunu döküyoruz. Sınıra geldik mi? Gelmedik. Tamam. Hadi bismillah. Evet. Kapanmadı. Baksana. Of of of. Dehşet oldu bu. Of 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 of. Aa, simsiyah oldu lan bu. <laughs> Yerli, yerli bu, yerli. Yakup Baba yaparsa böyle oluyor. Yerli bu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hak. Oh. Bayağı harbi ben bu işi biliyorum ha. Dünyada ilk Yakup Baba yapar. Yalan yok. Gidin bakın. Bunları yapabilen yok yok. Tadımın sonuna geldik. Bir sonraki tadım videolarında görüşmek üzere. Gece gündüz serdem çocuk iyi olsun. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Sağ olun, var olun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.